Bu esnada Fransızlar çok büyük bir donanmayla Cezayir bölgesine gelir. Cezayir bölgesini korumakla mükellef olan Osmanlı Sancak Bey'i Hasan Ağa Fransızlarla savaşmak yerine Fransızlarla anlaşmayı tercih eder. Bu durum hem Cezayir Araplarını hem de Osmanlı ahalisini son derece rahatsız eder. Ve bir darbe çıkar, Hasan Baba indirilir ve yerine Akdeniz'in hakimi olma iddiasında bulunan bütün ülkelere ciddi anlamda zayiat verdiren Hüseyin Ağa bir anda Cezayir'in başına geçer. İlk yaptığı şey Hasan Baba ile Fransızlar arasında anlaşma sağlamak isteyen İtalyan elçiyi huzuruna çağırır. Der ki aynı antlaşma şartlarını gel bana anlat. Adam gelir. Ona anlatır ama biraz küstahça, biraz ukalaca. Böyle Hüseyin Ağa'yı kimsin lan sen dercesine aşağılayarak anlatır. Bunun üzerine Barbaros Hayrettin Paşa'nın yaptırdığı Baba Merzuk diye bir top var. on iki ton ağırlığında, böyle sekiz metre uzunluğunda devasa bir top. Adam alır, bunun içine yerleştirir. Üstelik bunu Fransız gemilerinin üzerine doğru atar. Bunun üzerine Fransız donanmaları Cezayir'e saldırır. Cezayir'de tam olarak saldırırken Hüseyin Ağa toprağa gömdüğü toplara bir anda ateş emri verir. Ve her taraftan Cezayir'in tüm kıyılarından ölüm yağar Fransız gemilerine ve Fransız gemileri bir sürü zayiat verir, bir sürü ölü verir ve geri çekilmek durumunda kalır.